Şimdi Ege'nin kaydı var modernde ama seneye başlayacak.
Evet.
Sorun olmaz değil mi? Ben Hı, yine modern
Olmaz, problem olmaz. Evet, dön bakalım bana doğru.
Evet Ege, hazır mısın zipline yapmaya? Ablan yaptı, sıra sende.
Küçük adam ya.
Evet, kaskı da takıyor Ege Bey. Küçük adam Ege. Hazır mısın Ege?
Bir kere tadını alsın, bir daha yapmaz.
Evet, alkışlar Ege'ye. Alkışlar Ege'ye.
Hadi bakalım. Yürü Ege, hızlı yürü, hızlı hızlı.
Aferin Ege.
Hadi bakalım.
Hadi hızlan oğlum, göster güçlü olduğunu.
Oo.
Aferin. Alkışlasana annesi Ege'yi.
Bravo.
Evet, Ege birazdan karşı karşıya geçecek. Aynı adanın geçtiği gibi. Biz de buradan izliyoruz. Annesi.
Ege.
Evet, tezahüratlarla devam ediyor.
Ege.
Hoppa.
Uçacak. Bunu direkt uçurabiliriz. Ege. Şap şap şap.
Evet Ege. Hop. Aferin.
Aferin oğluma.
Yanları kullanıyor, görüyor musun? Aferin be Ege sana. Vallahi aynı deli mine gibisin Ege.
Ege.
Tezahürat, alkış, ada su.
Evet.
Evet. Evet, Ege Uras yavaş yavaş gidiyor.
Aferin oğluma. Bravo.
Aferin Ege.
Şimdi elini önce karşıdaki ipe at bakalım. Evet. Hop, işte bu kadar. Bas tahtaya. Aferin sana. Evet, tekrar adım atıyoruz.
Evet, Ege yavaş yavaş geçiyor adımları. Abisinin de sözünü dinliyor. Aferin sana. Küçük adam Ege.
Uçacağım.
Küçük adam Ege.
Ben şimdi böyle mi uçacağım?
Aferin sana oğlum. Evet. Hop. Süpermen Ege ya. Süpermen Ege.
Anne ben bir tane daha yapıyorum.
Hop. Küçük adam Ege ayaklarını kaldıra kal. Oo, uçarak geçiyor Ege buradan. Boyu yere yetmediği için Ege uçarak geçti. Ablası da aşağıdan Ege'yi izliyor. Heyecanlı bir şekilde. Ege de gayet başarılı bir şekilde gidiyor yani. Aferin Ege'ye. Hiç korku yok bu çocukta ya. Ya bu nasıl bir zipline yapıyor böyle. Aman az daha düşüyordu ve Ege son anda toparladı çocuklar. Son anda toparladı. Evet, şimdi köprüden geçeceğiz. Evet, Ege gene merdivenlerden uçarak geldi.
Aferin. Aferin Ege. Ayaklar yetmiyor Ege. <laughs> Ege'nin boyu yetmediği için abisi onu uçararak geçiriyor çocuklar. Şimdi ikinci kata çıkacağız merdivenlerden.
Kaldıracak herhalde.
Evet, Ege ikinci kata çıktı çocuklar. Bakın hiç korkmuyor, gördünüz mü? Çok korkusuz. Birazdan da uçacak. Karşıdan karşıya geçecek. Aa, bu merdivenlere ayakları yetiyor. Evet, bu merdivenlere ayakları yetiyor. Aferin. Oo. Biraz uçuyor, biraz yürüyor. Biraz uçuyor, biraz yürüyor.
Evet.
Evet, birazdan uçacak şimdi Ege. Uçmaya hazır mı? Çok merak ediyorum ne yapacak diye. Orası da biraz yüksek. Korkabilir mi acaba? Bilmiyorum, hep beraber göreceğiz. Bizi izlemeye devam edin çocuklar. Kanalımıza da abone olun. Ada ve Ege Kardeşler. Hepinizi seviyoruz. Evet, Ege havada şu an. Ege birazdan uçacak. Ege birazdan uçacak. Hoppa. Evet. Gitti. Evet, şimdi buraya geldi Ege Bey. Öğretmeniyle beraber bekliyoruz şimdi Ege'yi. Ege de buradan şimdi birazdan böyle karşıya doğru uçacak. İkinci katta, sonra birinci kata inecek ve bitecek. Ege hazır mısın? Bir, iki, üç. Woo! Ha. Adası gördün mü kardeşi nasıl uçtu? Şimdi birazdan bu ipe binecek. Evet, bu ipe, tuttuğum ipe ve aşağıya çimenlere doğru gelecek. Şimdi karşıdan o ipe geçmek için geçiyor. Birazdan da yanımıza gelecek. Evet, Ege geliyor. Evet, Ege geliyor. Woohoo! Ayaklarını kaldır Ege. Ayaklarını kaldır. Ve bitti. Gördün mü? Ege güzel miydi? Neler hissettin, düşüncelerini alalım. Güzel miydi oğlum? Korktun mu hiç? Aferin be Ege sana.